Evet arkadaşlar, şimdi Hazreti Muhammed'in aile hayatı ünitesini işliyorduk, değil mi? En son ne işlemiştik? Hazreti Muhammed'in insana verdiği değerden bahsetmiştik, değil mi? Yaşlılara özellikle, değil mi? Yaşlarından dolayı onlara hürmet etmemiz, saygı duymamız gerektiğinden bahsetmiştik. Şimdi burada tablo var. Bu tabloyu beraber yapalım. Ben sırayla sorayım size. Şimdi burada
Hocam geldim. Beni unutmayın.
Hazreti Muhammed'le alakalı kişiler var. Bu kişilerin Hazreti Muhammed'in neyi olduğunu bulacağız. Hazreti Ali.
Ney mi? Hocam çalma aleti olan neyim?
Hazreti Ali Peygamberimizin damadı oluyor.
Damadı mı?
Daha sonra Kaya.
Hocam damat ne?
Kızının eşi yani, tamam mı?
He.
Daha sonra Hazreti Fatıma. Ahmet Emir. Hazreti Fatıma peygamberimizin neyi oluyor?
Çocuğu.
Çocuğu, değil mi? Hazreti Fatıma ile alakalı bir özellik vardı. Neydi o, hatırlıyor musun?
Evet. Peygamberimizden sonra ölen tek çocuğu.
Evet, güzel. Peygamber Efendimiz'den sonra vefat eden tek çocuğu Hazreti Fatıma. Kiminle evli? Hazreti Ali ile. Tamam, bunu da unutmuyoruz. Hazreti Fatıma Hazreti Ali ile evli ve Peygamberimizin çocuğu. Peki Azra.
Evet hocam.
Hazreti Hasan Peygamberimizin neyi oluyordu?
Torunu.
Torunu, güzel. Bengisu.
Evet hocam.
Ebu Talip Peygamberimizin neyi?
Dedesi değil miydi hocam?
Hayır.
Amcası.
Evet. Dedesi 8 yaşında vefat ediyordu Peygamberimizin ve 8 yaşından sonra amcası Ebu Talib'in ne yapıyordu? Yanına gidip 25 yaşına kadar, evlenene kadar burada kalıyordu demiştik. Ve Ebu Talip'ten neyi öğreniyordu? Ticareti, değil mi? Bu şekilde de kendi de ticaretle uğraşan bir kişi oluyordu. Peki Ege.
Eşi.
Evet, Evet, güzel.
Hazreti Hatice.
Hazreti Hatice Peygamberimizin eşi. Peki Eslem.
Evet hocam.
Peygamberimizle Hazreti Hatice nasıl tanışmışlardı? Kısaca anlatır mısın?
Hocam Hazreti Hatice tarımla uğraşıyordu. Ondan sonra ticaretle
Ticaretle, değil mi? Ticaretle uğraşıyordum. Ticaret malları vardı. Evet.
Ondan sonra da Hazreti Muhammed.
De ticaretle uğraşıyordu, değil mi? Bu şekilde.
Ondan sonra bir şekilde karşı.
Evet. Tanışmış oluyorlar. Hazreti Hatice'nin ticaret malları vardı ve güvenilecek birini arıyordu. Ticaret mallarını, değil mi, Mekke'nin dışındaki bir yere götürmesi için. Hazreti Muhammed de güvenilir ve ticaretten çok iyi anladığı için onunla anlaşıyordu. Böylece tanışmış oluyorlar ve evleniyorlardı. Peki Gökçen?
Hocam Hazreti Ümame.
Hayır, onu sormuyorum, bekle. Hazreti Hatice ile Hazreti Muhammed evlendiklerinde kaç yaşlarındaydılar?
Hocam bir daha sorar mısınız? Duyamadım da.
Hazreti Muhammed'le Hazreti Hatice evlendiklerinde kaç yaşlarındaydılar?
Hocam Hazreti Hatice 40 yaşındaydı. Hazreti Muhammed 30 37.
Evet. 25.
Ha.
25 değil mi? Hazreti Muhammed 25 yaşındaydı. Güzel. Ve evlilikleri 25 yıl sürüyordu. Mustafa Efe,
Evet hocam.
Hazreti Ümame peygamberimizin neyi oluyordu? Hatırlayamadın mı?
Hocam hatırlayamadım.
Peki bilen var mı çocuklar? Hazreti Ümame.
Hocam ben. Hocam ben biliyorum. Hocam ben. Ben.
Torun.
Söyle.
Torunu hocam, tek kız torunu.
Evet, güzel. Peygamberimizin torunu oluyor demiştik Hazreti Ümame. Peki Neva?
Evet hocam.
Hazreti İbrahim peygamberimizin neyi oluyordu?
Çocuğu hocam.
Güzel. Nusret Efe?
Evet hocam.
Peki Hazreti İbrahim'in annesinin adı neydi? Evet, Hazreti İbrahim'in annesinin adı.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Bir saniye. Nusret Efe hatırlayamadı galiba, değil mi?
Evet hocam.
Peki Yasemin Dide, sen biliyor musun? Hatırlayabildin mi? Hazreti İbrahim'in annesinin adı neydi? Yasemin?
Hatırlamıyorum.
Sen de hatırlamadın. Peki Yağız, sen hatırlayabildin mi?
Hocam söyleyebilir miyim?
Bir saniye arkadaşlar. Yağız, sen hatırlayabildin mi?
Hazreti İbrahim'i mi hocam?
Evet, annesinin ismi neydi?
Ha hocam biliyordum. Hazreti İbrahim'in annesinin ismi.
Tamam.
Mary.
Evet.
Hocam ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Maria.
Evet, Hazreti Maria'ydı. Demiştik ki biz Peygamberimiz Hazreti Hatice vefat ettikten sonra Hazreti Maria ile evleniyor ve ondan bir çocuğu oluyor Hazreti İbrahim. Şimdi Peygamberimizin Hazreti Hatice'den kaç çocuğu var? 6 tane çocuğu var. Bir de Hazreti Maria'dan bir tane çocuğu var. Toplamda 7 tane çocuğu var Peygamber Efendimizin. Güzel. O zaman bunu da ben söyleyeyim. Hazreti Hüseyin de neydi Peygamber Efendimizin? Torunuydu. Şimdi zaten onları işleyeceğiz. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Demiştik ki kızı Hazreti Fatıma ve damadı Hazreti Ali'nin çocuklarıydı. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin. Arkadaşlar mikrofonları kapattık. Arkadan ses geliyor. Hazreti Hasan 625 yılında Medine'de doğmuştu ve kendisine bu ismi Peygamberimiz vermişti. Ve Peygamberimizin yakın ilgisi, şefkati ve terbiyesi altında büyümüştü demiştik. Hazreti Hüseyin ise Hazreti Hasan'dan bir yaş küçük, 626 yılında yine Medine'de dünyaya geliyor ve Peygamberimiz yine Hazreti Hasan'a yaptığı gibi onun kulağına ezan okuyup adını vermiş oluyor. Yani Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in adını Peygamberimiz veriyor ve ikisinde de yakından ilgileniyordu arkadaşlar. Onların eğitiminde, büyütülmesinde değil mi? Yakından ilgileniyordu. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ikisi de cömert, çalışkan, barış yanlısı, saygılı, terbiyeli Müslümanlardı. Şimdi Peygamberimiz vefat ettikten sonra devlet başına geçen kişilere halife diyorduk değil mi arkadaşlar? Ve Hazreti Ali yani Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in babaları neydi? Halifeydi. Ama Hazreti Ali vefat ettikten sonra yerine kısa bir süreliğine halife olarak kim geçmişti? Hazreti Hasan. Ama o dönemdeki bazı insanlar Hazreti Hasan'ın devletin başına geçmesini istemediği için karışıklıklar, huzursuzluklar çıktı. Bundan dolayı Hazreti Hasan da siyasete katılmamak için ne yapıyor? Halifeliği bırakıyor ve ailesiyle beraber Medine'de yaşayıp orada vefat ediyor. Yine diğer kardeş Hazreti Hüseyin ise arkadaşlar bu devlet başkanlığı olayından dolayı, karışıklıklardan dolayı Kerbela denilen yerde şehit ediliyor arkadaşlar.
Böylece Peygamber Efendimizin torunları, değil mi, vefat etmiş oluyor. Demiştik ki biz bir hadis vardı. Peygamber Efendimiz dua ediyordu. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i kim severse Allah da onları sever diye. Biz de bundan dolayı Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in hayatlarını işlemiş olduk ki onlar hakkında bilgi sahibi olup onları sevelim diye. Böylece Allah da bizi ne yaparmış? Severmiş. Peygamber Efendimiz böyle söyledi. Şimdi bir sure tanıyorum da neyi işliyoruz?
Hocam ben o sureyi biliyorum.
Kevser suresini.
Ben o sureyi biliyorum.
Tamam, birazdan ezbere bilenleri soracağım. Şimdi öncelikle Kevser suresi neyden bahsediyor? Ona bir bakalım. Kevser suresi hakkındaki bilgilere bir bakalım. Şimdi Kevser suresi ismini içinde geçen Kevser kelimesinden alıyor. Yani Kevser suresinde Kevser kelimesi geçtiği için bu sureye Kevser suresi denmiş. Peki Kevser ne demek? Ondan önce Kevser suresi Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi arkadaşlar. Ve 3 ayetten oluşuyor. Ayet neydi? Kur'an-ı Kerim'deki cümlelerin her birine ben ne diyordum? Ayet diyordum. Peki kimindi bu cümleler? Allah'ın cümleleriydi. Bana emir ve yasaklarını bildiriyordu, değil mi? Ayetlerle. İşte Kevser suresi de neymiş? Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi olup 3 ayetten oluşuyormuş. Bunu bir kere bileceğiz.
Hocam benim bildiğim Kevser bolluk bereket anlamına geliyordu.
Efendim? Evet, güzel. Kevser kelimesinin anlamı senin de dediğin gibi bolluk, bereket, neslin çoğalması gibi anlamlara geliyor. Evet, mikrofonları kapattık arkadaşlar. Arkadan ses geliyor, rahatsız oluyoruz. Peki. Allah'ın peygamberimize vahiy ve peygamberlik gibi pek çok nimet vermiştir arkadaşlar. Ve bunu göstermek için de Kevser suresinde bunu Allah bize ayetleriyle gösteriyor. Yani bu nimetlerden biri de peygamberimizin neslinin devam etmesi.
Mete mikrofonunu kapa.
Aynen.
Sesi senin mikrofonundan yankılanıyor.
Evet. Kevser kelimesinin anlamı bolluk, bereket, neslin çoğalması demek. Ve peygamberimizin neslinin devam etmesi anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi cahiliye döneminde Arapların yanlış bir inanışı var. Onlara göre ki bir kişinin nesli sadece oğullarından devam eder. Oğlu olmayan ya da oğulları küçük yaşlarda vefat eden kişilerin soyu devam etmez ve onlara soyu devam etmeyen, soyu kesilen anlamında ebter kelimesini kullanırlarmış. Şimdi biz dedik ya Hazreti Muhammed'in çocukları Hazreti Fatıma dışında ondan önce vefat ediyordu. Evet. Bundan dolayı Hazreti Muhammed'e de ne diyorlar arkadaşlar? Ebter diyorlar. Çünkü Hazreti Muhammed'in oğulları ölmüştü, vefat etmişti ve soyu kızı tarafından devam ettiği için onun soyunun aslında devam etmediğini kabul ediyorlar ve ebter diyorlar. Yani soyu kesik anlamında bu kelimeyi kullanıyorlar Peygamber Efendimiz için. Arkadaşlar şu sesleri kapatalım artık. Arkadan sürekli ses geliyor.
Hocam Mete'den geliyor. Yankılı mikrofonunu açıyor, yankılanıyor.
Hayır, ben kapattım mikrofonumu.
Açık.
Tamam, tamam. Herkes kapatıyor şu anda. Ben bakıyorum. Ama böyle yaparsak dersimiz bölünüyor. Yapmayın. Evet. Peygamberimize ebter diyorlardı. Soyu kesik anlamında. Ama biz biliyoruz ki peygamberimizin soyu devam ediyor. Kim tarafından? Kızı Fatıma'nın çocukları olan
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin.
Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin tarafından devam ediyor. Bir de
İbro.
Hazreti Fatıma'nın kızları da olmuştur. Ama onlar tarafından değil de soyu Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin tarafından devam ettiğini biliyoruz. Bir de Kevser kelimesinin ikinci bir anlamı arkadaşlar, cennette bulunan bir ırmağın adı. Kevser, cennette bulunan ırmağın adı. Yani bu surede hem ırmaktan bahsediliyor hem de peygamberimize verilen ilim, saadet, hayır, huzur, mutluluk gibi nimetlerden bahsediliyor arkadaşlar. Şimdi Kevser suresinin okunuşunu ve anlamına bakalım. Kevser suresini ezbere bilen var mı?
Ben.
Hocam ben okuyabilir miyim?
Ben hocam.
Hocam lütfen.
Hocam ben de okuyabilirim.
Hocam ben
Hocam ben de ezbere biliyorum.
Gökçen.
Ben çok iyi biliyorum.
Hocam ben de biliyorum.
Burada benden iyi bilen yok.
Tamam.
Ya he.
Tamam. Gökçen okuyor. Gökçen okuyor.
Ya Ahmet sen.
Arda herkes biliyor.
İnna sayna kevser feselli li rabbike venhar inne şanike hübel ebter.
Evet, güzel. Başka bilen var mıydı?
Ben.
Hocam ben okuyabilir miyim?
Kaya sen
Hocam ben. Hocam ben çok iyi biliyorum.
Tamam Mehmet Arda önce sen oku.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna etayne kel kevser feselli li rabbike venhar. İnna şanike huvel ebter.
Güzel. Mete sen de oku. Mete. Peki Yağız sen oku bakalım.
İnna atayna kerkerser fesal rabbike venner iğne şaniyeke üvelepler.
Hocam ben de okuyabilir miyim?
Evet, çok güzel.
Telefonum kapalıymış.
Tamam Mete sen oku.
İnne tayne kel kevser feselli rabbike venher inne şaneke huvel ebter.
Peki güzel. Başka kim okumak istedi?
Ben. Ben.
Tamam oku sen de.
İnna ateynâkel kevser feselli rabbike venher inne şâniyeke huvel ebter.
Peki çok güzel. Şimdi bir de anlamına bakalım. Erdem Tuna anlamını okur musun bizim için?
Hocam ben okuyabilir miyim anlamını?
Hocam ben okuyayım.
Bir saniye.
Rahman ve Rahim olan
Hocam ben
Erdem okuyor. Erdem okuyor.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed! Şüphesiz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Asıl soyu kesik olan şüphesiz sana düşmanlık besleyendir.
Evet, güzel. Şimdi Peygamber Efendimiz'e seslenerek Allah ne diyor? Ey Muhammed, sana Kevser'i verdik. Yani Kevser derken neyi kastediyordu? Bolluk, bereketlik, değil mi? Sağlık, huzur verdik. Ya da soyunun devamlılığını verdik diyordu. Ya da cennetteki Kevser adındaki ırmaktan bahsediyor olabilir burada. Mikrofonları kapattık arkadaşlar. Arkadan sesler geliyor.
Hocam yine Mete'nin mikrofonu açık. Burada gözüküyor.
Hayır hocam Erdem'den geliyor. Benden gelmiyor ki hocam, ben açmıyorum.
Erdem. Peki tamam ben kapatıyorum. Evet. Şimdi Hazreti Muhammed'e seslenerek Allah ne diyor? Ey Muhammed sana Kevser'i verdik. Yani sana huzur, mutluluk, sağlık ya da soyunun devamlılığını verdik ya da Kevser ırmağını verdik diyor.
Devamında da o halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Yani Allah diyor ki sana o kadar çok nimetler verdik, soyunun devamlılığını verdik. Sen de bunun karşılığında bunun için Allah için ne yap diyor? İbadet et diyor, namaz kıl, kurban kes diyor. Şimdi kendi açımızdan düşündüğümüzde arkadaşlar Allah bizlere de değil mi bir sürü nimet vermiş. Mesela güneş her gün doğuyor ve her gün gece gündüz devam ediyor. Bunlar bizim için nimet. Hava, su değil mi? Bunlar bizler için nimet. Bir sürü meyve sebze var beslenmemiz için. Bunların hepsi birer nimet bizim için. Peki bunun içinde Allah bizden sadece ne istiyor? Ona kulluk etmemizi, ona ibadet etmemizi istiyor. Peki biz neler yapabiliriz? Mesela öğrendiğimiz duaları değil mi? Özellikle gece yatarken ne yapabiliriz? Dualarımızı yapıp uyuyabiliriz. Ya da dua konusu işlerken biz ne demiştik? Her zaman, her yerde dua edebiliriz biz, değil mi? Allah'a verdiği nimetlerden dolayı şükrederek, teşekkür ederek, değil mi? Duamızı yapabiliriz arkadaşlar. Daha sonra ayetin devamında ne diyor? Asıl soyu kesik olan şüphesiz sana düşmanlık besleyenlerdir. Demiştik ya peygamberimize ebter diyorlar. Ebter ne demekti? Soyu kesik olan anlamında bir kelime kullanıyorlardı peygamberimiz için. Neden bunu kullanıyorlardı? Erkek çocukları vefat ettiği için peygamberimizin onun soyunun devam etmediğini düşünüyorlardı. Ama Peygamber Efendimizin soyu Hazreti Fatıma'dan kızı değil mi? Hazreti Fatıma'dan olan iki torununun değil mi? Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den ne yapıyor? Devam ediyor. Bundan dolayı Allah aslında peygamberimize soyu kesik diyenlere karşılık vererek onun soyunun kesik olmadığını, asıl soyu kesik olanın ona kötülük yapanların ya da düşmanlık besleyenlerin olduğunu söylüyor. Burada Kevser suresi önemli. Şimdi ezbere okuyanlar az önce. Ezbere okuyanlar ne yapıyor haftaya? Kevser suresinin anlamını ezberliyor. Ezbere bilmeyenler de arkadaşlar Kevser suresinin okunuşunu ezberliyor. Zaten özelliği neydi? Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi. Yani çok kolay bir şekilde ne yapabiliriz? Ezberleyebiliriz.
Evet hocam, çok kısa.
Evet. Dediğim gibi okunuşunu ezbere bilenler anlamını ezberliyor. Haftaya soracağım. Tamam mı? Şimdi yine ödeviniz haftaya sayfa 104 ve 105'te öğrendiklerimizi ölçelim kısmında soruları cevaplıyoruz.
Hocam akvime yazacak mısınız ödevi?
Evet, Akvim'e yazacağım. Şimdi buradaki soruları beraber cevaplayalım. Onları siz yine yazarsınız. Devamında siz yapacaksınız. Peki, Hazreti Muhammed'in Hazreti Hatice ile evliliği hakkında kısaca bilgi veriniz demiş. Buradan seçiyorum ben. Arkadaşımız cevap veriyor. Azra.
Hazreti Muhammed'in Hazreti Hatice ile evliliği hakkında kısaca bilgi veriniz. Evlendiklerinde Peygamberimiz 25 yaşındayken Hazreti Hatice 40 yaşındaydı. 6 tane çocukları oldu. 2 tanesi erkek, 4 tanesi kızdı. Bir de ayrıyetten bir erkek çocuğu daha oldu. O da başka bir evliliğindendi.
Peki nasıl tanışmıştı Peygamber Efendimizle Hazreti Hatice?
Tanıştıklarında Hazreti Muhammed Hazreti Hatice'nin yanında çalışmaya başlamıştı. İkisi de ticaretle ilgileniyordu.
Evet, güzel. Bu şekilde tanışıp evlendiler. Peki, çok güzel. İkinci soruya geçelim. Hazreti Muhammed'in torunlarına nasıl davrandığını açıklayın demiş. Ege. <clears throat> Ege.
Güzel davranıyordu. Böyle şefkatle.
Hı hı. <coughs> Evet. Başka?
Hmm.
Mesela cahiliye Araplarında yanlış bir inanış vardı.
Kız çocuklarının
Neydi? Sokakta çocuklar sevilmezdi onlara göre.
sokakta
He. Ama Peygamber Efendimiz ne yapıyor?
ama yine de seviyor onları.
Torunlarını ve çocuklarını, evet, herkesin içinde severek bu yanlış inanışın, değil mi, değişmesini amaçlıyor ve insanlara öğretmiş oluyor. Mesela Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i işlerken ne dedik? İsimlerini kim koyuyordu torunlarının? Peygamberimiz koymuş. Onların büyümesiyle yakından ilgilenmiş ve onların eğitiminde katkı sağlamış diyebiliriz. Peki, üçüncü soruda Neva.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesinden örnek davranışları hakkında bilgi veriniz. Hocam şimdi Hazreti Muhammed
Hı.
çok dürüst, çok saygılı bir insandı ve cahiliye dönemi olduğu için o dönem o yüzden insanlara örnek oluyordu.
Evet.
Hiç yalan
Mesela hangi konularda yalan söylememek, başka?
Evet hocam, mesela işte sofrada beraber oturduklarında ilk önce yemek ona verilse bile o herkesin yemeğe başlamasını, herkesin yemeğinin elinde olmasını beklerdi. Hep adaletli davranırdı.
Evet. Evet, adaletli davranması önemli ya da israf konusunda demiştik. Ne yapıyordu?
Evet hocam, çok tasarrufluydu.
Evet, israf etmekten kaçınıyordu, gösterişten kaçınıyordu ve herkese adaletli davranıyordu. Bu şekilde bize örnek davranışları vardı.
Evet hocam.
Peki, yine aynı soru ama tekrar edelim. Gökçen.
Hocam, Peygamber Efendimiz aile fertlerine karşı nasıl davranmıştır? Kısaca açıklayınız. Hocam, aile fertlerine karşı saygılı davranmıştır, adaletli davranmıştır hocam.
Evet, güzel, adaletli ve saygılı davranmış. Bir olay, bir iş karşısında ne yapıyordu? Onlara da danışıyordu, değil mi? Onların da fikirlerini alıyordu demiştik. Peki. Sorusu var mı?
Yok hocam.
Peki tekrar.